Evet, bu sorumuz kaynağını bilmiyorum. Bir denemeden bir soru. yirmi yedi birim küplü bir Rubik küpünün üstte bulunan dokuz birim küplük kısmı ortadaki birim küpün ağırlık merkezine dik olan doğrusal çizgi etrafında altmış derece döndürülerek yeni bir şekil oluşturuluyor. Buna göre yeni şekilde belirtilen kırmızı köşeler arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi şöyle düşünelim. Şuradaki köşegeni çizelim ve şöyle bir köşegen çizelim. Şimdi şurası üç birim olduğu için köşegenimizin uzunluğu, toplam uzunluk üç kök iki birim olur. Şuradaki yarım uzunlukta üç kök iki bölü iki birim olur. Şimdi çevirme işlemine gelince bunu çevirdik. Şurası bizim yine köşegenimiz. Şurası merkez. Şurası üç kök iki bölü iki birimdi. Şimdi biz küpümüze devam ettirir. Şunu önceki konumuna getirirsek, şöyle yükseltirsek burası üç birim oldu. Şurada otuz derecelik döndüğü için derece değil de altmış derece dönüyordu. Şunu düzeltelim. Şimdi şunu şöyle çizdiğim zaman şu yukarıya getirmedim. Sebebi şimdi küpün önceki konumu şurada olduğunu, yani şu kırmızı noktanın şurada olduğunu düşünelim. Biz şu mesafe, burası da üç kök iki bölü iki idi. Şimdi şurası altmış derece olduğu için şu mesafe de üç kök iki bölü iki oldu. Şimdi bizden istenen iki kırmızı nokta arasındaki mesafe. Ama ondan önce şu bilgiyi bir verelim. Belki şu bilgide karmaşa olabilir. Yani şurası neden üç kök iki bölü iki oldu? Çünkü bu uzunlukla şu uzunluk aynı uzunluktur. Yani bunun konumu değişmedi. Bu merkezde değişmedi. Şöyle göstereyim. Şu konumla şu konum değişmedi. Şu merkezde değişmedi. Yani şu mesafe ile şu mesafe aynı mesafe. Dolayısıyla üç kök iki bölü iki. Peki bizden nereyi istiyor? Bizden istediği yer Şu mesafe. Burada Pisagor yaparsak, bakın şurası doksan derece oldu. Burası üç birim. Dolayısıyla buna x dersem x'i bulacağız. Ee, üç kök iki bölü ikinin karesi artı üçün karesi eşittir x'in karesine. Burası dokuz çarpı iki bölü dört eder. Artı dokuz eşittir x kare oldu. Şurası sadeleşti, dokuz bölü iki oldu. X kare yirmi yedi bölü iki oldu. Buradan x eşittir üç kök üç bölü kök iki oldu. Paydayı eşitlikle çarparsak ne olur? üç kök altı bölü iki olur. Cevabımız Adana olur.